Merhaba, kaynaklarımıza daldığımız yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bugün odağımızda İç Asya'nın antik tarihi var, özellikle de oradaki e, gizemli Hint-Avrupa halkları.
Evet, gerçekten de yüzyıllardır bilim insanlarının, tarihçilerin, dil bilimcilerin ilgisini çeken bir konu.
Kökenleri neydi, nasıl bir iz bıraktılar? Bu sorular hep havada. Elimizdeki kaynak, Wisconsin Üniversitesi'nden A K Narain'in bir çalışması bize yol gösterecek.
Ve bu çalışma diyor ki, belki de cevaplar tam da İç Asya'da, yani olayın merkezinde.
Aynen öyle. Bizim de amacımız bu karmaşık tarihi biraz olsun aralamak, en çarpıcı noktaları, o şaşırtıcı bağlantıları sizinle paylaşmak. Hazırsanız dalalım mı?
Dalalım bakalım. Özellikle Toharlar diye bildiğimiz grupla başlayacağız. Bir de onların Çin kaynaklarındaki karşılığı olan Yüeçi halkıyla olan bağlantısı var ki işin kilit noktası orası belki de.
Hı hı.
Bu insanların dil ve tarih izlerini takip edip İç Asya'daki serüvenlerini anlamaya çalışacağız.
Tamamdır. O zaman ilk durak e, şu meşhur Tohar dili bilmecesi. Kaynağımız diyor ki bu dile ait en eski yazılı örnekler bayağı geç bir döneme ait aslında.
Evet, yani milattan sonra birinci bin yılın sonları. Düşünün, altı yüzler, yedi yüzler, belki daha sonrası.
Ne tür belgeler bunlar?
Çoğunlukla Budist metin çevirileri var, manastır kayıtları, bazı ticari belgeler falan da çıkmış. Kuça, Karaşehir, Turfan gibi tarım havzası şehirlerinde bulunmuş hepsi.
Anladım. Yazı sistemi?
Brahmi alfabesi kullanılmış, yani Hint kökenli bir alfabe. Ama işin en e, kafa karıştırıcı yanı şu, bu dil coğrafi olarak dibindeki Hintçe'ye veya Farsça'ya hiç benzemiyor.
Nasıl yani?
Daha çok binlerce kilometre batıdaki, hani Avrupa'daki Latince veya Kelt dilleri gibi Centum grubu dediğimiz aileye daha yakın duruyor. Bu nasıl olabilir, değil mi? Çok acayip. İşte bu Tohar dilini bu kadar özel yapan şey bu centum özelliği. Yani kabaca yüz kelimesinin k sesiyle başlaması, Latince centum gibi. Gerçekten de bilmecenin merkezi burası.
Çünkü normalde doğudaki Hint-Avrupa dilleri Satem grubunda değil mi? Yüz kelimesi S ile başlıyor onlarda. Farsça Satem gibi.
Aynen öyle. Bu durum şunu düşündürüyor, Toharlar diğer Hint-Avrupa gruplarından çok ama çok eski bir tarihte ayrılmış olmalı. Belki de bilinen en eski Hint-Avrupa dillerinden biri olan Hititçe ile bile paralellikler kuranlar var.
Vay canına.
Kaynakta da geçiyor, Tohar dilinde bir sürü ödünç kelime var, komşu dillerden etkilenmeler falan. Bu da ilginç. Dilin ilk konuşulduğu zamanla yazıya geçtiği zaman arasında belki binlerce yıl var.
Hı hı.
Ve bu halkın ne kadar hareketli olduğunu, İç Asya gibi bir kavşakta kimlerle iç içe yaşadığını gösteriyor. İki lehçesi var bu arada, Tohar A ve Tohar B.
Biri daha çok doğuda, belki ölü bir ayin diliydi. Diğeri batıda, daha yaygın konuşulan dildi muhtemelen.
Peki bu dil bilimsel kanıtlar, yani Hint Avrupalıların kökeni hakkındaki o klasik teorileri biraz sarsıyor mu? Hani hep Karadeniz'in kuzeyi falan denir ya, belki de olay doğuda, İç Asya'da başladı.
Bu ihtimali kesinlikle masaya yatırıyor. Narain'in çalışması da tam buraya işaret ediyor aslında. Belki de ana vatan sandığımız yerde değil, İç Asya'daydı ve göçler doğudan batıya doğru oldu.
Toharca'nın bu kadar eski özellikler taşıması ve tam da burada bulunması bu tezi güçlendiriyor o zaman.
Sateme dönüştü demek daha mantıklı geliyor bu durumda. Yani evet, bu dil buluntuları tarihi yeniden düşünmemize neden olabilir.
Peki, dilden tarihe geçelim. Bu toharları tarih sahnesinde ilk nerede görüyoruz? Antik yazarlar ne diyor?
Mesela Ptolemaios var, milattan sonra ikinci yüzyılda yazan coğrafyacı. Farklı yerlerde benzer isimli halklardan bahsediyor. Tagoroi, Toharoi gibi. Strabon ve Trogus da milattan önce ikinci yüzyılda Baktriya'yı, yani bugünkü Afganistan ve civarını Yunanlılardan alan göçebeler arasında Toharları sayıyor.
Ama daha eskiye gitmek için asıl bakmamız gereken yer Çin kayıtları ve oradaki Yüeçi halkı, doğru mu?
Kesinlikle bu Yüeçi bağlantısı çok önemli. Çin'in Han Hanedanlığı dönemi kayıtları, özellikle Sima Qian'ın meşhur eseri Shiji, Yüeçilerin milattan önce ikinci yüzyılda komşuları Şungnu tarafından, ki bunlar genellikle Hunlarla ilişkilendirilir, feci bir yenilgiye uğratıldığını anlatıyor.
Neredeymişler o zamanlar?
Ana vatanları Gansu bölgesiymiş. Yani bugünkü Çin'in kuzeybatısı, İpek yolunun başladığı yerler. İşte oradan batıya sürülmüşler. Bu göç sırasında da Büyük Yüeçi dediğimiz ana grup batıya gitmiş, Küçük Yüeçi denen bir kol ise geride kalmış.
Ve genel kanı bu Yüeçilerin aslında Toharca konuşan halklar olduğu yönünde.
Evet, bilim dünyasındaki oydaşma bu yönde.
Bu göçün arkasında bayağı dramatik olaylar var gibi. Kaynakta geçen bir hikaye var, Şungnu lideri Teoman ve oğlu Mete ile ilgili. Oldukça kanlı.
Evet, o hikaye gerçekten çarpıcı. Teoman, sevmediği oğlu Mete'yi Yüeçilere rehin gönderiyor. Sonra Yüeçilere saldırıyor ki onlar da Mete'yi öldürsün. Ama Mete bir şekilde kaçıyor, babasını devirip başa geçiyor milattan önce iki yüz dokuzda.
Sonra da intikam alıyor tabii.
Hem de nasıl güçlenince Yüeçileri perişan ediyor. Hatta Mete'nin oğlu Lavşang milattan önce yüz altmış ikide Yüeçi kralını öldürüp kafatasından kadeh yaptırmış. Antik çağın acımasızlığı işte.
Ürpertici.
Bu yenilgiler de Yüeçileri batıya itiyor anlaşılan.
Aynen öyle. Tam da bu sırada Çin'deki Han Hanedanlığı da bu Şungnu belasından kurtulmak istiyor. Akıllarına bir fikir geliyor. Bu Yüeçiler de Şungnu'dan nefret ediyor, onlarla ittifak kurabilir miyiz?
Mantıklı.
İşte bu yüzden İmparator Chang Chien adında bir elçiyi görevlendiriyor. Milattan önce yüz otuz dokuz yüz otuz sekiz gibi git diyor, Yüeçileri bul ve ittifak teklif et. Ama adamcağızın başına gelmeyen kalmıyor.
<laughs> Nasıl yani?
Şungnu topraklarından geçerken yakalanıyor. on yıldan fazla esir tutuyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Sonunda bir yolunu bulup kaçıyor ve Yüeçilere ulaştığında yıl milattan önce yüz yirmi sekiz civarı.
İnanılmaz bir azim. Peki buluyor mu Yüeçileri? Ne durumdalar? İttifak oluyor mu?
Buluyor. Onları Amuderya yani Ceyhun Nehri'nin kuzeyinde buluyor. Eski Yunan Baktriya Krallığı'nın topraklarını yani Daşaya'yı fethetmişler.
Yerleşmişler mi peki?
Kısmen. Çin kayıtları diyor ki yerleşik hayata geçmeye başlamışlar ama hala göçebe savaşçı kimlikleri çok güçlü. Yüz binlerce okçu savaşçıdan bahsediliyor ama Yüeçi kralı babası Şungunu tarafından öldürülmüş olmasına rağmen yeni yurtlarından gayet memnun, zengin, verimli topraklar.
Hmm.
Şungunu'dan intikam almak gibi bir derdi yok. Hele ki ta uzaktaki Çin'le riskli bir ittifaka girmeye hiç niyeti yok.
Yani Changxian eli boş dönüyor.
Emez. Yüeçilerin konumu, gücü, batı bölgeleri hakkındaki raporları, bunlar Çin'in İpek Yolu stratejisini tamamen değiştiriyor.
Çok ilginç. İttifaka yanaşmıyorlar ama bir süre sonra bakıyoruz bölgenin hakimi olmuşlar. Bu nasıl oluyor? Kaynak diyor ki M Ö birinci yüzyılda yönetim beş Şiho arasında bölünmüş. Bu Şiho tam olarak ne? Kabile reisi gibi mi?
Evet, genelde Yabgu diye çevriliyor. Prens, vali, alt kral gibi bir şey. Beş tane sayılıyor. Şumi, Şuangmi, Guishuang, Situn ve Galfu. İlk bakışta bu bir zayıflama gibi duruyor ama.
Ama
Kaynak bunu farklı yorumluyor. Belki de diyor bu geniş toprakları daha iyi yönetmek için yapılmış idari bir düzenlemeydi. Bu beşli yapı bir yüzyıl kadar sürüyor. Sonra biri sivrilip öne çıkıyor.
kim o?
Shuang yani Kuşan Yabgusu adı Çü Çü Çüe olarak geçiyor Çin kaynaklarında. Muhtemelen daha sonra yazıtlarda adı geçen Kucula Katfises ile aynı kişi. İşte bu Kucula diğer dört yabguyu alt edip yönetimi tek elde topluyor.
Ne zaman oluyor bu?
Yaklaşık miladi yirmi beş civarı, işte bu Kuşan İmparatorluğu'nun doğuşu demek ve Kucula durmuyor, hemen yayılmaya başlıyor. Batıda Partlara saldırıyor, güneyde Kabil'i, Peşaver'i, Sıvat Vadisi'ni ele geçiriyor.
Peki arkeoloji ne diyor bu konuda? Mesela sikkeler destekliyor mu bu anlatıyı?
Hem de nasıl, sikkeler adeta bu hikayenin canlı kanıtları.
İlk başlarda Yuichiler Baktriya'ya yeni geldiklerinde bastıkları paralar bölgedeki son Yunan krallarının paralarının kaba taklitleri. Üzerlerinde isim falan yok.
Hı hı.
Ama beş Yabgu dönemine gelince işler değişiyor. Mesela Herauz diye bir hükümdarın sikkelerinde açıkça Kopşanoy yani Kuşan yazıyor. Bu onun Güşuan Yabgusu olduğunu gösteriyor.
Çok net.
Kucula Kadpises'in sikkeleri ise tam bir mozaik. Fethettiği yerlerdeki farklı tipleri kullanıyor. Yunan kralı Hermaios'un taklitleri, Roma İmparatoru Augustus'un taklitleri, yerel Hint motifleri. Bu, farklı bölgelerde egemenliğini kabul ettirme çabasını gösteriyor olabilir.
Başka ilginç detaylar var mı sikkelerde?
Olmaz mı? Mesela Karosti alfabesiyle yazılmış Sakadramatidasa unvanı var. Hakiki Dhamma'ya bağlı demek. Yani Budizme bir yakınlık söz konusu. Hatta bir sikkesindeki bağdaş kurmuş figürün Buda'nın bilinen en eski tasvirlerinden biri olabileceği bile söyleniyor. Roma tipi sikke basması da cabası. Roma ile ilişkiler.
Anladım. Kucula'dan sonra oğlu Vima Kadphises geliyor. Çin kaynaklarındaki adı Yan Gavcın. O da babasının yolundan gidip fetihlere devam etmiş, Hindistan'ın kuzeyini almış. Kaynak onun zamanında Kuşanların müthiş zenginleştiğini söylüyor. Bu zenginlik sikkelerde görülüyor mu?
Kesinlikle. Vima Kadphises dönemi Kuşanların ekonomik olarak zirveye tırmanışının başlangıcı gibi. İlk defa standart yüksek ayarlı altın sikkeler bastırıyor, dinar diyoruz bunlara ve bolca bakır sikke, bu artık organize, güçlü bir devlet demek.
Ticaretin rolü ne burada?
Çok büyük. Kuşanlar tam İpek Yolu'nun göbeğinde, Çin ile Roma arasındaki ticarette kilit rol oynuyorlar. Hani Romalı yazar Plinius şikayet eder ya, altınlarımız Hindistan'a akıyor lüks mallar için diye.
Evet, evet.
İşte o altınların önemli bir kısmı muhtemelen Kuşan topraklarından geçiyor ve Vima'nın sikkelerine dönüşüyordu. Ama ilginç bir fark var babasıyla arasında.
Nedir o?
Vima, babasının Budist eğilimlerinin aksine Şivacılığa daha yakın durmuş gibi görünüyor. Sikkelerinde sık sık kendisi ya da Tanrı Şiva bir boğanın yanında resmedilir. Unvanları da çok görkemli. Büyük Kral, kralların kralı, tüm dünyaların efendisi, Mahashvara, Şiva'nın unvanı.
Güç gösterisi yani.
Aynen. Bir de ilk kez Devaputra, yani Tanrı'nın oğlu ünvanını kullanıyor. Bu da önemli bir detay. Hükümdarlık anlayışının tanrısallaşmaya başladığını gösteriyor.
Ve sonra nihayet en meşhur isim, Kanişka. Kaynak, milattan sonra ikinci yüzyılın ilk yarısında hüküm sürdüğünü ve Kuşan tarihinin zirvesi olduğunu söylüyor.
Ne kadar büyüktü bu imparatorluk?
Kanişka'nın imparatorluğu gerçekten devasa. Şöyle bir düşünün. Orta Asya'nın önemli bir kısmı Tacikistan, Özbekistan, Kırgızistan'ın güneyi, Afganistan, Pakistan, Kuzey Hindistan, ta Ganj Vadisi'ne kadar, hatta Doğu Türkistan'daki tarım havzasının bir bölümü hepsi onun kontrolündeydi.
Muazzam.
Çin kaynakları ve ünlü Budist gezgin Xuanzang, Kanişka'nın Pamir Dağları'nın doğusuna seferler yaptığını, hatta Çinli yerel yöneticilerden rehineler aldığını anlatıyor. O da Devaputra ünvanını gururla taşıdı, hatta Mathura'da ve Surkotal'da kendi heykellerinin de olduğu imparatorluk tapınakları yani Devakulalar inşa ettirdi.
O meşhur başsız heykeli Mathura'da bulunan değil mi?
Evet, o bile gücünü ve Orta Asya kökenli kıyafetlerini çok iyi yansıtıyor.
Ama kaynak diyor ki Kanişka'nın asıl önemi askerlikten ziyade kültürel ve dini alandaymış. Neden?
Çünkü Kanişka, Budist gelenekte İmparator Ashoka'dan sonra Budizmin en büyük koruyucusu olarak görülüyor. Onun döneminde Keşmir'de veya Gandhara'da dördüncü Budist Konseyi'nin toplandığı kabul edilir. Bu konsey Budist metinlerin standartlaşması ve özellikle Mahayana Budizminin yükselişi açısından çok kritiktir.
Sadece Budizmi mi desteklemiş peki?
Hayır, işte işin ilginç yanı bu. Müthiş bir dini hoşgörü politikası izlemiş. En net kanıtı da sikkeleri. Arka yüzlerinde Buda figürü var, evet, ama onun yanında İran Zerdüşt tanrıları da var. Mitra güneş, Mao ay, Odado rüzgar.
Başka?
Hindu tanrısı Oysho yani Shiva, Yunan tanrıları Helios güneş, Selene ay. Hatta Mısır ve Roma etkileri bile seziliyor bazı figürlerde. Bu inanılmaz çeşitlilik Kuşan İmparatorluğu'nun farklı kültürleri Hint, İran, Helenistik, Orta Asya nasıl bir potada erittiğinin en güzel örneği.
Kültürel sentez dediğimiz şey bu galiba.
Tam olarak bu, senkretizm. Farklı inançları, gelenekleri alıp birleştirip yeni bir şey yaratmak. Kanişka'nın imparatorluğu bu sentezin merkeziydi. Begram gibi yerlerde bulunan dünyanın dört bir yanından gelme sanat eserleri de Yunanistan, Roma, Mısır, Hindistan, Çin bu canlı alışverişi kanıtlıyor. Ve bu sentezin etkisi özellikle İç Asya'nın sonraki kültürel gelişiminde çok derin izler bıraktı.
Gerçekten etkileyici bir dönem. Peki Kanişka'dan sonra ne oldu? İmparatorluk bu parlak dönemi sürdürebildi mi? Kaynakta Vaşişka, Huvişka, ikinci. Kanişka, birinci. Vasudeva gibi isimler geçiyor.
Kanişka'dan sonra imparatorluk bir süre daha, yaklaşık bir yüz yıl kadar diyelim, milattan sonra üçüncü yüzyıl başlarına kadar gücünü korudu.
Özellikle Huvişka'nın da uzun ve başarılı bir hükümdarlık yaptığı, Kanişka'nın politikalarını sürdürdüğü anlaşılıyor. Sikkelerindeki o tanrı çeşitliliği ve sanatsal kalite devam ediyor.
Sonra?
Ondan sonra gelen birinci. Vasudeva döneminde, ki ilginçtir, tek saf Hint ismine sahip kraldır, işler değişmeye başlıyor. Yaklaşık yüz doksanlardan iki yüz otuzlara kadar hüküm sürüyor, zayıflama emareleri görülüyor. Sikkeler daha tek düzeleşiyor, o müthiş tanrı çeşitliliği azalıyor, neredeyse sadece Shiva tasvirleri kalıyor.
Başka işaretler var mı?
Kuzeybatı Hindistan ve Afganistan'da kullanılan Karosti yazıtlarının sayısı azalıyor, bu da batıdaki kontrolün zayıfladığına işaret ediyor olabilir.
Ve çöküş nasıl geliyor? Bu kadar büyük bir yapı nasıl dağılıyor?
I. Vasudeva'dan sonra imparatorluğun bütünlüğünü koruyamadığı ve parçalandığı düşünülüyor. Hindistan'daki topraklarını yerel güçlere, Nagalara, Yahudiyalara kaptırıyorlar ama asıl darbe batıdan geliyor.
Kimden?
İran'da yeni ve çok hırslı bir güç yükselmişti, Sasani İmparatorluğu. Kurucusu birinci. Ardeşir ve özellikle oğlu birinci. Şapur gözünü Kuşan topraklarını dikmişti. Hatta kaynakta ilginç bir detay var.
Nedir?
Kuşan kralı Botu Yav, muhtemelen ikinci. Vasudeva, milattan sonra iki yüz otuzda Çin'e elçi gönderip hediyeler sunuyor. Çin İmparatoru da ona Wei Hanedanlığına sevgi gösteren Büyük Yüeçi Kralı unvanını veriyor. Bu Sasanilere karşı çaresiz bir yardım arayışı gibi duruyor.
İşe yaramıyor tabii.
Maalesef sonunda Kuşanların Baktriya ve civarındaki ana toprakları Sasaniler tarafından alınıyor ve Kuşanşah adıyla bir Sasani eyaleti oluyor.
İmparatorluk yıkılıyor ama Yüeçi veya Kuşan kimliği tamamen yok mu oluyor? Mirasları ne oluyor?
Tamamen silinmiyor. İmparatorluk dağılsa da Kuşan kökenli gruplar, Yüeçi bağlantılı topluluklar İç Asya'nın farklı köşelerinde varlıklarını sürdürüyor. Mesela Çin kayıtlarında üçüncü yüzyılda Küçük Yüeçi isyanlarından bahsediliyor.
Hı hı.
Doğu Türkistan'daki Şanşan Krallığı'nda bulunan bazı belgelerde geçen Pepiya, Amgoka gibi kral isimlerinin Yüeçi kökenli olabileceği düşünülüyor. Daha da önemlisi dördüncü yüzyıl sonu beşinci yüzyılda Kidaritler diye yeni bir güç çıkıyor ortaya.
Kidaritler.
Evet, kaynaklar kurucuları Kidara'yı açıkça Büyük Yüeçi soyundan sayıyor. Kısa bir süre yine de olsa eski Kuşan topraklarının bir kısmında tekrar güçleniyorlar. Ama önce Sasaniler sonra da Akunlar yani Eftalitler tarafından zayıflatılıyorlar. Hatta bazıları Akunları da Yüeçi kökenli sayar ama bu epey tartışmalı bir konu.
Anladım. Bu arada kaynak Toharların, Yüeçilerin İç Asya'daki tek Hint-Avrupalı grup olmadığını söylüyor. Sakalar ve Soğudlar gibi İran kökenli halklar da varmış. Onların rolü neydi kısaca?
Kesinlikle.
İç Asya dediğimiz yer tam bir halklar ve kültürler mozaiğiydi. Sakalar, antik İskitlerle bağlantılı İranlı bir halk, özellikle tarım havzasının güneyindeki vaha şehirlerinde, Hotan gibi yerlerde çok etkiliydi. Hotan Krallığı'nın Saka kökenli olduğu, Budizm ve Hint kültüründen derinlemesiyle etkilendiği biliniyor.
Peki ya Soğudlar?
Soğudlar bambaşka bir hikaye. Onlar da İranlı bir halk, Zerefşan Vadisi'ndeki Semerkant, Buhara gibi şehirlerde yaşıyorlardı. Çin kaynakları onlara Kangju diyor. Siyasi olarak belki zaman zaman Kuşanlar, Türkler gibi güçlere bağlı kaldılar ama asıl damgalarını ticarete vurdular.
Ee, İpek yolu tüccarları yani.
Hem de ne tüccarlar. İpek yolunun tartışmasız efendileriydi onlar. Kaynakta dendiği gibi para neredeyse oraya giden müthiş pragmatik bir halktı. Çin'den Bizans'a kadar uzanan inanılmaz bir ağ kurmuşlardı. Sadece mal taşımadılar. Aynı zamanda dinleri, Budizm, Maniheizm, Nesturi Hristiyanlık ve kültürel fikirleri de yaydılar. Dunhuang'da bulunan o meşhur Soğdca eski mektuplar var ya, işte onlar milattan sonra dördüncü yüzyıla ait.
Evet.
Bu mektuplar Soğdların ticari ağları, yaşamları, hatta siyasi gözlemleri hakkında bize inanılmaz detaylar sunuyor.
Gerçekten inanılmaz bir hikaye. Gördüğünüz gibi sizinle incelediğimiz bu kaynaklar bizi İç Asya'nın derinliklerine, çok katmanlı bir geçmişe götürdü. Toharların, Yüeçlerin ve onların kurduğu Kuşan İmparatorluğu'nun öyküsü. Kayıp bir dilin gizemiyle başlıyor, sonra büyük göçler, savaşlar, kültürel kaynaşmalar ve sonunda bir imparatorluğun doğusu ve batışıyla devam ediyor.
Evet, destansı bir yolculuk gerçekten. Onlar sadece fetheden değil, aynı zamanda doğuyla batı arasında köprüler kuran, ticareti şekillendiren, farklı medeniyetleri bir araya getiren em, eşsiz aracılardı.
Mirasları da hala yaşıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Sadece arkeolojik kalıntılarda, eski metinlerde değil, bölgenin kültürel dokusunda, D N A'sında hala yaşıyor. Belki de üzerinde düşünmemiz için son bir soru bırakalım zihinlere.
Buyurun.
Eğer bu güçlü, farklı kültürleri birleştiren Kuşan varlığı, İç Asya'da bu kadar erken zayıflamasaydı, yerini başka güçlere bırakmasaydı, acaba dünya tarihi, özellikle dinlerin ve kültürlerin yayılımı nasıl farklı olurdu? Kim bilir, belki de o kumların altında hala keşfedilmeyi bekleyen başka sırlar, başka hikayeler vardır.
Gerçekten düşündürücü, bu kaynakları bizimle birlikte derinlemesine incelediğiniz için çok teşekkürler.